Trabzonspor risk alması gereken maçlarda o riski alır. Koita'yı da atar bazen Cornelius'un yanına falan ama şimdiye kadar buna ihtiyacı olmadı. Şimdiye kadar skor tabelası da puan sıralaması da hep Trabzonspor'dan yana Erkut.
Tabii.
Çok çok bununla alakalı bir risk almasını gerektirecek bir durum söz konusu değil. Ama bu takımın sezon başına nazaran formsuz oyuncuları var. Biraz böyle Berat mesela bunlardan bir tanesi. Berat'ın Trabzonspor'un orta sahasında tekrar form tutması bence Marek Hamšík'in rolünü değiştirebilir. O yüzden Berat önemli bir oyuncu. Siopis de bildiğim kadarıyla hani olmadığına göre ya korona Nwakaeme ile beraber.
Muhtemelen öyle bir şey var.
Yani çok açıklanmıyor böyle şeyler ama biz afaki yorumlarda yapmak istemiyorum. Ama Siopis'in direnci, Berat'ın kalitesi bu takımın orta sahasında Marek Hamšík'i ileri itmek adına çok önemli detaylar.
Peki o sezon başına göre form düşüşü yaşayan oyuncular arasında Bakasetas'ı dahil eder misin?
Bakasetas'ın şöyle bir mazereti var. Ağır sakatlıklar ve uzun süreli beklentilerden sonra maç temposunu kazanmak, çünkü Abdullah Hoca geldiği andan itibaren sürekli oynayan bir oyuncuydu. Hem de farklı pozisyonlarda. Bazen ofansif 8 gibi gitti, 10 numara gibi. Bazen geldi ön libero gibi oynadı. Ama şimdi skora dokunmasını istiyorsan biraz üzerinde ısrar edeceksin. Bugün de denemeleri var ama Trabzonspor rakip sahada yeteri kadar oynayamadı. Yani Konyaspor'da şampiyonluk adayı geçen hafta kendi sahasında Sivasspor oyun üstünlüğünü vermedi. Hem de skoru aldı. Bugün de Trabzonspor'a topu verdi ama oyun üstünlüğünü vermedi. Onu kabul etmek lazım. Sivasspor vermez zaten bunu kimseye. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon iddialı olduğu için Konya, Başakşehir hiç kimseye bunun üstünlüğünü vermez. Hem de isimler ne olursa olsun. Yani önemli oyuncular Afrika Kupası'nda falan. Yani bu çok değiştirmiyor bu oyunu. Fiziksel anlamda Türkiye'nin en dirençli takımı.